C H P bir bölünme olabilir mi? Mesela Ali Haydar Fırat bir açıklama yaptı. O da kamuoyuna açıklama yaptı. Ali Haydar Fırat şey, meclis üyesi, parti meclis üyesi.
Evet.
Partinin İmralı ziyaretine katılmama kararına tepki gösteriyor. İmralı ziyareti çözüm uğraklarından biridir. Çünkü bir sorun varsa ancak muhataplarıyla çözülür. Maalesef parti yönetimimiz tarihsel bir hataya düşmüştür.
C H P'nin bölünmesi an meselesi. E, partinin içerisinde kemikleşmiş bazı isimler var. Mesela Sezgin Tanrıkulu C H P'den ayrılması gerekiyor.
Yok be abi. Ne oldu biliyor musun?
Abi
Sen kaçırdın.
bak ben kaçırdım da ben şeyi kaçırmam. Sezgin Tanrıkulu bugüne kadar DEM Partililerin burnu kanasa
Baba hiç, hiç kendini yorma. Niye biliyor musun? Ben geçen gün bunu Ekol T V'de söyledim. Dedim ki C H P'den kopmalar olur bu yüzden dedim. Daha komisyona gidecek isimler belli değilken. Gidecek isimlerin arasında da eğer C H P kabul etseydi e, Sezgin Tanrıkulu gidecekti. Fakat ben bunu söyledim. Sezgin Tanrıkulu'nun da adını verdi. Fakat ertesi gün geldi Halk T V'de konuşuyor abi. İktidar suçladı. İktidar bu hale getirdi.
abi Sezgin
Yani pişkinlik yaptı abi. Böyle bir şey olur mu ya?
bak Sezgin Tanrıkulu e, P K K terör örgütünün cenazelerine, üyelerinin cenazelerine katılan bir isim olarak ön plana çıkmışsa C H P'nin komisyona üye vermemesini bir onur meselesi yapıp istifa etmesi lazım C H P'de.
Evet. Yapmaz. Yapmadı, onu anlatıyorum sana. Halk T V'deydi dün akşam.
E tamam. E yapmadıysa onu da Demliler düşünsün. Biz niye düşünelim?
Yok baba, o pişkin pişkin hükümeti suçladı. Hükümet dedi böyle yaptı, şöyle yaptı, şu yaptı, bu yaptı. elli tane laf ürettiler. Dedi ki hükümet kardeşim, hükümet istemiyor.